Evet arkadaşlar, Gri Mühendis kanalına hoş geldiniz. Bu soruda bir önceki sorunun aynısını çözerek brüt ve net müsaade edilebilir taşıma kapasitesi hesaplamaları yapacağız. Bir önceki soruda zaten brüt müsaade edilebilir taşıma kapasitesini hesaplamıştık. Şimdi net müsaade edilebilir taşıma kapasitesi ne demektir? Bunun hesaplanmasını kısaca göstereceğiz. Öncelikle sorumuzu okuduğumuzda soruda bizden nihai değil müsaade edilebilir, yani QLO diyebildiğimiz Q-all taşıma kapasitesini istiyor. Zaten soruda güvenlik faktörü verildiği için biz bunu doğrudan anlıyoruz ki nihai taşıma kapasitesini bulup bizim güvenlik faktörüne bölmemiz gerekiyor. Biz hesaplamalarda her zaman net müsaade edilebilir taşıma kapasitesini kullanırız. Brüt müsaade edilebilir taşıma kapasitesi ise biraz daha güvenli tarafta kalan bir yaklaşımdır. Bu ikisi arasındaki tek fark örtü yükünün çıkartılmasıdır. Örtü yükü diye adlandırdığımız şey ise temelin oturacağı zemindeki, yani şu zemindeki temelden önce var olan toprak miktarını, yani zemin miktarını çıkartmamızla gerçekleşecek. Çünkü zaten bu zemine etki eden önceden örtü yükü diye adlandırdığımız bir yük vardı. Biz o yükü kaldırdıktan sonra tekrar yerine bir yük olarak temel yükünü koyduğumuzda bu yükün etkisini de hiç yokmuş gibi önceden hesapladığımızda brüt olarak hesaplamış oluyoruz. Bu yükün etkisini de önceden var olduğu için hesaba kattığımızda ise net örtü yükünü hesaplamış oluyoruz. Şimdi net müsaade edilebilir taşıma kapasitesini hesaplamak için doğrudan yine QU değerini buluyoruz. Brüt QU değerini. Süre uzamasın diye aynı işlemleri tekrar yapmayacağım. QU değerini bu şekilde bulduktan sonra bulduğumuz brüt taşıma kapasitesinden örtü yükünü çıkartıyoruz. Temel derinliği kadar birim hacim ağırlığa sahip olan zemini bulduğumuz brüt taşıma kapasitesinden, nihai sınır taşıma kapasitesinden çıkarttıktan sonra elde ettiğimiz değer bizim için QU net değeri olacak. QU net değerini güvenlik faktörüne böldüğümüzde ise elde ettiğimiz değer QO net değeri olacak. Burada karıştırabileceğimiz bir husus olarak şunu belirtmek istiyorum. Öncelikle QU değerini brüt olarak bulup daha sonra güvenlik faktörüne bölüp bulduğumuz sonuçtan örtü yükünü çıkartırsak yanlış bir hesaplama yapmış oluruz. QO net değeri QO eksi gamma DF değildir. QO net değeri QU eksi gamma DF bölü güvenlik faktörüdür. Bu hususu özellikle belirtmek istiyorum. Hızlıca matematiksel işlemleri de yapalım. QU net değeri QU eksi gamma DF'den hesaplanır. 695.5 eksi 18 çarpı 0.6 eşittir 684.7 kilopascal. QO net değeri ise QU net bölü FS'den hesaplanır. 684.7 bölü 3 olarak bulunur. 228.3 kilopascal. Q all net değeri de bu şekilde bulunur. Brüt ve net müsaade edilebilir taşıma kapasitesi arasındaki fark da bu şekilde görülüyor. Aslında bu soruda 695.5 kilopascal olan bir nihai sınır taşıma gücüne sahibiz. Bu iki kelime aynı anlama geliyor. Sürekli birlikte kullanıyorum. Çünkü karışmaması için. 695 kilopascal ile örtü yükümüz olan gamma DF'i kıyasladığımızda aslında çok az bir fark olduğunu görüyoruz. 10.8 kilopascal. Yani neredeyse %2 gibi bir orana sahip aslında asıl taşıma gücünde. Fakat bazı sorularda bu üzerine gelen yük bu kadar fazla olmuyor. Örneğin 300 kilopascal veya 200 kilopascal'a kadar düştüğü görülüyor. Ve bizim temelimizin derinliği de daha fazla olabiliyor. Örneğin 3 metre derinlikte bir temel düşünelim ve birim hacim ağırlığı da 20 kN bölü metreküp olsun. Bu temelin örtü yükü ne olmuş oluyor? 60 kN bölü metrekare. Yani 60 kilopascal oluyor. Zaten zeminin taşıyabileceği kapasite 200-300 kilopascalken 60 kilopascal gibi bir üzerindeki örtü yükünü ihmal etmek büyük yanlış sonuçlar doğurabilir. Dolayısıyla biz her zaman hesaplamalarımızda net müsaade edilebilir taşıma kapasitesini kullanırız. Bazı bu tarz sorularda ise çok az farklar olduğunda doğrudan brüt müsaade edilebilir taşıma kapasitesini kullandığımızı belirterek işlemlere devam edebiliriz. Brüt ve net müsaade edilebilir taşıma kapasitesi arasındaki farkları da bu soruda göstermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.